Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz üçüncü devreye hoş geldiniz. Bu gece Avrupa gecesini yaşadık. Fenerbahçe üç sıfır kazandı. Net bir galibiyet aldı. Galatasaray dört bir mağlup oldu A Z deplasmanında Alkmaar'da. Bunları konuşacağız. Hem Fenerbahçe hem Galatasaray'ı konuşacağımız e, blok bir video yapacağım. Ya da e, yapmayabilirim. <laughs> Yani videonun e, uzunluğuna göre değişebilir. Çift videoda yapabilirim. Çünkü Galatasaray'la alakalı konuşacağımız şeyler var diyebilirim arkadaşlar. Bu akşam e, güzel uyuduk. Değil mi? Ben çok güzel uyudum. Şahane uyudum. E, bu gece yattığım yeri gerçekten beğendim yani. O kadar güzel uyudum. E, sevgililer gününde sevgilimiz net bir galibiyet aldı diyebilirim arkadaşlar. Galatasaray'da iki gündür gol yiyor. Yani dün gece başladı. Neyse tamam, yapmayacağım. Yapmayacağım. Bunu çok yaptık dün gece çünkü yapmayacağım. Şimdi Fenerbahçe ile başlayalım. Dediğim gibi blok videoda olabilir, ayrı ayrı da olabilir. Fenerbahçe ile başlıyorum. Bu video Fenerbahçe videosu diyelim. Ee, gerçekten güzel bir oyun vardı ve aslında maç önü öngördüğümüz çoğu şey oldu. Yani ben en azından öyle öngörmüştüm ki biraz daha baskılı bir oyunla başlayacağız şeklinde. Çünkü Jose Mourinho'nun e, son lig maçından bu yana yaptığı açıklamalar hep şu yöndeydi. Dedi ki biz doksan doksan yüz seksen dakikalık bir maça çıkıyoruz. Bunu düşünmemiz gerekiyor. İlk ayağındayız ve bunu düşünmemiz gerekiyor. Eksiklerimizden bahsetmişti. Ben de haliyle dedim ki yani bu kadarı da fazla çünkü artık tamam bir şekilde grup aşaması bitti ve e, artık iki ayaklı maçlar oynanıyor. Şimdi bir dahaki hafta biz oraya rövanşa gideceğiz. üç gün sonra Galatasaray deplasmanı var. Dolayısıyla da aslında burada işi bitirmek isteyebilir Jose Mourinho. Belki bu bir e, şaşırtmaca olabilir. İlk yarıya hızlı başlayabilir Fenerbahçe demiştim. Ee, bir de gol yeriz diye tahmin ediyordum. iki birlik bir skor tahmini yapmıştım arkadaşlarla sohbet odasındayken. Ee, ama gol yemememiz haricinde dediğim her şey de oldu aslına bakarsanız. Fenerbahçe çok güzel başladı maça. Çok ciddi pozisyonlar vardı. Yusuf'u e, ayrı parantez açmam lazım. Kardeşim benim. Gerçekten çok başarılıydı. Ee, çok özgüvenli, çok sakin ve e, yanındaki tecrübeli isimlere yanındaki tecrübeli isimlerden feyz alarak oynadığı çok belli zaten. Ve e, rakamlarına da baktığımız zaman çok tatmin edici işler yaptığını gördük. E, Tadic Dzeko ikilisi aynı anda oynayamaz eleştirilerinin havada kaldığı bir maç oldu. Umarım bu maç bir başlangıç olur. Onun haricinde Fenerbahçe üçlü oynamaz e, hurafelerinin havada kalacağı bir maç oldu. Umarım bir başlangıç olur. Çünkü Tadic ve Dzeko aynı anda sahada olabilir. Her zaman değil, onu kabul ediyorum ama olabilir. Ve Fenerbahçe üçlü oynayabilir. Fenerbahçe üçlü oynayamaz diye bir şey yok. Çok açık yani. Fenerbahçe üçlü oynayamaz diye bir dünya yok. Fenerbahçe gayet de doğru oyuncu grubuyla ve doğru anlayışla, yani üçlüyü oyn- olması gerektiği gibi oynadığı şartlarda gayet de üçlüyü oynayabilir. İki maçtır görüyoruz.
Yani buradan şu anlam da çıkabilir bu arada. İşte Amrabat'ı stoper olarak mı kullanacağız bundan sonra diye. Yani her şerde de bir hayır vardır. Şimdi Diego Carlos sakatlandıktan sonra işte bir anda oraya Amrabat girdi. Geçen maç çok güzel oynadı. Sonra e, bu maçta görüyoruz yine şahane bir performans ortaya koydu. İşte onun stoperde oynamasıyla beraber Fred'in e, oyun kurulumundaki etkisi biraz daha arttı. Çok olmasa bile biraz daha arttı. Ve ben e, daha da Fred'in üzerine gidildiğinde en azından oyun kurulumundaki rolünden bahsediyorum. E, çok daha yüksek bir verim alabiliriz. Yani geçen seneki performansa yakın e, bir verim alabileceğimizi düşünüyorum ben Fred'den. Bu bakımdan Amrabat'ın gösterdiği performans oldukça değerli diyebilirim. Bu e, üçlü konusunu çok sert bir şekilde eleştiren arkadaşlar, tweetleri silmeyelim rica edeceğim. Sonra bulamıyorum çünkü arıyorum arıyorum böyle kim ne demiş falan, herkes silmiş tweetleri, bulamıyorum yani. Bu kadar e, sabit fikirli olmaya gerek yok. Çünkü üçlü mevzusu artık buna döndü. Yani çok sabit fikirli konuşuyoruz. Çok peşin hüküm veriyoruz. Bir defa bazı söz kalıpları var ya, Fenerbahçe'nin oyuncusu değil mesela. Herkes için aynısı. Bugün Kostiç'le alakalı e, burada şimdi Kostiç'i konuşacağız birazdan. E, ve ben dahil herhalde otuz milyon Fenerbahçe taraftarının yirmi beş milyonu falan utanıyordur yani. Ben dahil, ben utanıyorum da ben söyleyebiliyorum en azından. Problem bu. Hani <laughs> benim gibi keşke çoğu söyleyebilse ama Kostić gerçekten e, şahane bir performans ortaya koydu. Ben dünkü basın açıklamasından sonra e, yani Kostić'ten aslında umudumu kesmiştim açık konuşmak gerekirse ama e, dünkü basın toplantısından sonra ya bir şeyler olabilir mi? Bir kıpırtı hani umut etmeyi en iyi bilen taraftar grubu biz olduğumuz için. Yani umut etmeyi çok iyi bildiğimiz için ve gerçekten beni çok e, şaşırttı. Yani o şey dönemini gördüm ben. Frankfurt'taki dönemini gördüm. Prime Kostic'i gördüm. Ee, şahane performans ortaya koydu diyebilirim. Sahanın en iyilerinden bir tanesiydi Szymański ile beraber. Szymański de aynı şekilde e, özellikle sahayı ikiye bölün. Yani hem bizim yarı alanımızdaki son yirmi metre hem de rakip yarı alanının ilk yirmi metresini, o kırk metreyi özellikle e, çok agresif kullandı. Ön alandaki baskılar da gerçekten çok şiddetliydi. E, topu kullanma noktasında oldukça başarılıydı. Fred de yanında sağlam durduğu zaman, doğru yerlere e, Szymański'ye yardım niteliğinde baskıya gittiği zaman ne kadar e, faydalı olduğunu, birbirlerine ne kadar uyum içerisinde oynayabildiklerini görmüş olduk diyebilirim. E, geriden mantıklı bir şekilde çıkmak çok önemli. Üçlü de oynasanız, dörtlü de oynasanız fark etmiyor. Formasyonla alakalı bir şey değildir bu zaten. Stoperlerin konumlanmasına bağlıdır bu.
Önde ne kadar doğru konumlanırsa stoperleriniz, siz o kadar rakipleri alanda etkili olabilirsiniz. O kadar pozisyon üretir, o kadar gol üretebilirsiniz. Bu bir e, şampiyonluk anlayışıdır. Bir takımın başarıya ulaşıp ulaşamayacağını stoperleri belirler. Böyledir bu çünkü artık e, on beş yıl öncesinde değiliz. Artık farklı bir dünyada yaşıyoruz ve e, artık parametreler de oldukça yüksek olduğu için artık futbol da değişti buna bağlı olarak. Ben de diyorum ki Fenerbahçe stoperleri ne kadar önde konumlanırsa, ne kadar agresifse, ne kadar ayağı temizse, ayak içi temizse Fenerbahçe o kadar gollü maçlar geçirir. Maçı kazanması o kadar kolaylaşır. Rakip takımı kendi kalesine o kadar uzak tutabilir. Bunların hepsi stoperden geçer. Böyledir bu. Dolayısıyla da e, ben Skriniar'ın Fenerbahçe'ye gelmiş, e, son zamanlarda böyle bir anda gelmiş en doğru oyunculardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Gerçekten onun bu oyun anlayışı ve yanındaki oynayacak olan oyuncunun, işte Carlos geldikten sonra Carlos orayı devralabilir tekrardan geri. E, ikisi beraber fena değillerdi bu arada. Diego Carlos da e, önde konumlanmaya yatkın bir oyuncu olduğu için ama ama Amrabat da e, hiç fena değildi. Ben çok beğendim. Özellikle geçen maç ve bu maç e, şahaneydi. Oradaki e, pas istasyonlarında işte topu oyuna sokma noktasında Skriniar da yapabiliyor bunu, Amrabat da yapabiliyor. E, Yusuf orada e, oyun kurulumunda güvenli alanı çok doğru oluşturdu. E, pas alacağı noktaları çok iyi biliyor ve e, doğru konumlanabilen bir oyuncu özellikle. Ya çok iyi bir gözlemci aslında Yusuf'a baktığımız zaman. Bu çok açık ve net bir şekilde belli oluyor aslında. Yusuf çok güzel gözlemlemiş. Yani yanında oynayan oyunculara iyi bakmış. E, Skriniar gelmeden önce de mesela. Diğer stoperlerden bahsediyorum. Takımla e, ilişkisinin çok iyi olduğunu görüyorum ben. Maç içerisinde maç içerisinden bahsetmiyorum. Samandıra'dan bahsediyorum. Takım içerisindeki e, diğer abileriyle olan iletişimi çok iyi diye düşünüyorum. Jose Mourinho ile arasının çok iyi olduğunu düşünüyorum. Kaldı ki zaten Yağız abi e, geçen akşam akşamdı galiba, yanlış bilmiyorsam, A-Spor'da çıktı. E, Yusuf'u sordular ve dedi ki yani Jose Mourinho onu zorunda kaldığı için değil, güvendiği ve beğendiği için oynattı dedi. Ve umarım çok doğru güzel yerlere gelecek. Çok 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 güzel yerlere gelecek. Umut ediyorum ki. Ee, bu akşamın en iyilerinden bir, bir tanesiydi yine aynı şekilde. Ee, Fred'le alakalı Fred evet iyi güzel. Her şey tamam Fred'le alakalı. Ama e, benim iddiam şu. Geçen seneki gibi atağa başlatacak pas Fred'in ayağından çıkmalı.
Orta sahayı bypass edemezsiniz. Bu maçta bakın Fenerbahçe'nin orta sahasına Fred ve Szymański, e, yanlarında da Kostic. En çok topla buluşan, en çok e, isabetli pas atan oyuncular içerisinden ilk üç yapmaya kalksak mesela doksan dört defa topla buluşmuş Fred yüzde seksen beş ile oynamış. Szymański'ye bakıyorum yanında e, elli dokuz topla buluşma doksan dört pas isabetiyle oynamış ki bu çok yüksek. Kostic aynı şekilde seksen üç defa topla buluşmuş, yüzde seksenle oynamış. Ters tarafta e, diğer kanat bek Osayi'ydi zaten. Onun haricinde Mert Müldür girdi. E, artık Mert Müldür girmesi gerekiyor bir kere de. Yani oraya geçmeden önce şunu söyleyebilirim son olarak. Orta sahayı bypass edemezsiniz. Eğer üçlü oynayacaksanız, topla birlikte çıkacaksanız. Yani şu bir tercihtir mesela. Bu Avrupa'da da çok yaygın bir şekilde kullanılan bir oyun organizasyonudur. Biz uzun atalım, topu rakibe verelim, gidelim orada basalım. Bu bir tercihtir. Ha, buna rağmen de stoperlerini zaten orta sahaya kadar çıkartmanız gerekiyor. Bu ayrı bir konu ama ben diyorum ki bu şekilde oynayacaksa eğer Fenerbahçe orta sahayı bypass edemez. O top Fred'e gelecek. Fred atağa başlatacak. Bu kadar. Zaten Kostic'in istediği, istediği zaman oynadığı oyun ortada değil mi? Yani bunu oynasa Kostic zaten seni e, maç içerisinde çok rahatlatır. İnanılmaz rahatlatır yani. Rakibine bakıyorsun mesela. Bir tarafta Şalay, bir tarafta Jelert var. Jelert'e dünyanın parası verildi. Galatasaray bölümünde konuşacağız. Uğur Karakullukçu e, kamerayı falan ısıracaktı en son. Az önce şöyle bir baktım. Gece çekiyorum bu arada videoyu. <clears throat> Durum bu. Ben çok beğendim. Samimi söylüyorum, çok beğendim. Çok başarılıydı. En-Nesyri e, kolay kolay duracağını düşünmüyorum. Yani herhangi bir sakatlık, cezalı olma durumu haricinde e, vereceği performans minimum bu kadar olur. E, gol atması benim için yeterli. Oyuna katkı verebileceğini zaten düşünmüyorum da beklemiyorum aslında. E, o yüzden En-Nesyri ile alakalı e, gol attığı sürece ve skor katkısı verdiği sürece, e, o ritim bozulmadığı sürece, kafası başka bir yere gitmediği sürece benim için hiç problem yok. Bu arada En-Nesyri'nin golündeki halimi atayım mı YouTube'a? <laughs> Böyle bir e, şöyle bir şıkıdım şıkıdım oynamışım. Bir arada baktım kayıt çıkmış. O duruyor yani burada. E, at derseniz atarım. Güzel oynamışım. <laughs> Güzel oynamışım. Şimdi Galatasaray'a geçelim mi? Bakayım on iki dakika olmuş. Aynen geçelim. Aynen blok video yapalım o zaman. Çok da fazla e, iki video olarak şey yapmak istemiyorum. E, teknik anlamda zaten e, konuşuruz. Onu da mutlaka yorumlara yazın. Teknik videolarını çekeyim mi arkadaşlar? Çünkü bu aralar e, teknik videolarını çekmiyorum. Ama çek derseniz eğer çekeceğim. Videoya geçmeden önce bu arada e, Galatasaray bölümüne geçmeden önce bir abone ol tuşuna basarsanız bir de like atarsanız eğer çok mutlu olurum. Biliyorsunuz ki bizim için destekleriniz çok önemli. Hatta tam şurada bir abone ol butonu var. Oraya mutlaka basın arkadaşlar. Şimdi Galatasaray bölümüne geçelim. Galatasaray bölümünü çok fazla uzun tutmayacağım. Belli başlı anlar vardır sezon içerisinde. Hani böyle ne oluyor lan diye biri, biri çıkar gelir ya, işte A Z öyle bir etki yaptı Galatasaray'da. Ciddi anlamda. Yani bu neydi o çocuğun adı? Poku. Poku olmasaydı eğer Galatasaray yedi bir falan yeniliyordu. O kadar büyük bir rezillik çıkacaktı. İşte ona doğru gidiyordu yani. Çünkü sürekli üzerinize gelen bir rakip var. Ee, evet Galatasaray'ın eksikleri de var ama çok e, ağır olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Şey gibi oldu bu. Sercan Dikme'nin şeyi vardı ya, işte alır gider falan. Yani sadece işte Barış Alper'in vurup topa gitmesini bekleyemezsiniz. Çoğu da zaten Okan Buruk'a e, yüklenmiş. İşte sohbet odalarına falan baktım. E, Okan Buruk'a yüklenenler var. Bir de ayrıyeten şöyle bir şey söyleyen de oldu. Ben şok oldum. Diyor ki arkadaş, izliyorsa eğer bulsun beni. Ben oyuncu grubuna güveniyorum, Okan Buruk'a güvenmiyorum diyen de var. Bu kadroya mı güveniyorsun? Bu kadroya güveniyorsan çok sıkıntı çünkü. Yani Icardi'nin durum zaten meçhul. Osimhen ayrıldı ayrılacak. Barış Alper'e on on beş arası bir teklif gelse sırtında taşırsın havalimanına. Bir e, şu ufak atalım ya biraz. Biraz ufak atalım yani. Civcivler yesin. Bu kadar olmaz. Bu bu arada ben Berkan'ın maçta olduğunu hiç fark etmedim. Ee, Galatasaray maçını da başından sonuna kadar izledim. Berkan maçtaymış. Ben maçtan sonra Maçkolik'e girdim. Uygulamadan şöyle bir bakayım dedim. Kim ne yapmış rakamlara falan bakayım dedim ama sonradan fark ettim. Barış, e, Berkan Yılmaz, Berkan Kutlu maçtaymış. Hiç farkında bile değilim yani. O kadar rezil bir performans. Gene şu Atilla Şalay konusu e, sezon sonu umarım çözülmez. Yani çözülmesin, bizim işimize gelir. Çünkü e, bu arkadaşın böyle bir Galatasaray kadrosuna neden transfer edildiğini hiçbir türlü anlayamadım ben bir futbol sever olarak. Bir ikincisi e, böyle bir kadro kuruyorsun ve Jelert mi alırsın mesela?
Bu bir rezillik. Gardi neredeymiş acaba bu arkadaş transfer edilirken? Tam bir rezillik yani. İlk yarı özellikle Galatasaray'ın takım boyunun otuz metreye, otuz metreye, yirmi beş otuz metreye kadar düşmesi, oraya sıkışması ama e, sadece e, koşu atacak bir Barış Alper'e güvenilmesi çok ciddi bir hataydı diye düşünüyorum ben Galatasaray adına. E, dediğim gibi sadece Barış Alper'e bakarak yapamazsınız bunu. Yani şöyle bir tarafı var ya futbolun. Ligde oynanılan oyun Galatasaray taraftarının gözünü çok ciddi şekilde boyadığını görebiliyorduk zaten yıllardır ama demek ki Okan Buruk ve yönetiminin de gözünü boyamaya başlamış. Şundan sebep söylüyorum bunu. Siz şimdi kendi oyun planınıza göre, kendi güçlü yanlarınıza göre sahaya çıkıyorsunuz ya. Ama e, ligde tamam buna karşılık verebilecek takım sayısı çok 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 az ama Avrupa'da böyle değil. A Z senin ligde hiçbir Anadolu kulübünün üzerine gidemediğin kadar üzerine geldi bu akşam. Ve hiçbir şekilde önlem alamadım mesela. Öyle mi? Hiçbir şekilde önlem alamadın. Yani bugün sahanın e, A Z adına en rezil futbolcusu Poku'ydu. En kötüsü Poku'ydu. Poku'ya bile önlem alamadın yani. Çok rezil bir çocuk. Yani e, ben olsam sözleşmesini bir an önce feshederim. Yani bu kadar her şeyi yapıyormuş gibi gözüküp hiçbir şey yapmayan bir futbolcu daha görmedim ben mesela. O kadar rezildi yani. Ya söylüyorum bak, bu maç yedi sekiz falandı. O çocuk yerine biraz daha şöyle e, kafası çalışan biri olsaydı eğer sahada bu maç yedi sekizdi. Felaketti yani. Bu akşam ne Okan Buruk kalırdı ne Dursun Özbek kalırdı. Keşke bir Max olsaydı onların kanadında, değil mi? Öf, şahane olurdu. Gerçekten çok şahane olurdu. Dediğim gibi kanat beklerin durumu içler acısı. Galatasaray'ın kadrosu evet tamam yıldızlar alınıyor. İşte Morata falan ama Morata'nın yürümeye me- bile mecali yok yani. Ziraat maçında gol atsın diye aldılar diye düşünüyorum Morata'yı. Ee, ve Okan Buruk'un gerçekten bazı şeyleri gözden geçirmesi gerekiyor. Çünkü karşıdan baktığım zaman e, hiç kimseye tahammülü olmayan ve bir anda böyle e, adam harcamaya çok müsait bir Galatasaray taraftarı var. Onlar zaten zihniyet o şekilde çalışıyor. Yani onlar bizim gibi yönetilmiyorlar. Onların e, futbola, Galatasaray'a bakış şekli, başarıya bakış şekli çok daha farklı. Bir anda bir beraberlik, bir mağlubiyet falan böyle bir gelse ne yönetim kalacak ortada ne Okan Buruk kalacak.
Bir anda yani. Hemen bir operasyon, bir filmler, bir hangover olabilir orada. O kadar da sıkıntılı durumları, dediğim gibi iyi değiller. Ee, şimdi lig maçları oynanacak, sonra e, onlar içeriye gelecekler. Biz deplasmana gideceğiz. Anderlecht deplasmanına gideceğiz. üç gün sonra da derbi var haftaya, bir dakika hafta sonu derbi var zaten biliyorsunuz. Ama dediğim gibi bu şekilde e, biz bu şekilde oynadığımız sürece, onlar bu şekilde oynadığı takdirde eğer yabancı orta hakem gelirse şu an e, en büyük gündem bu olmalı zaten Fenerbahçe'de. Yabancı hakem gelmek zorunda. Yabancı orta hakem gelmek zorunda. Yabancı orta hakem gelirse eğer bu aldıkları skorun beterini alırlar orada. Onu söyleyeyim. Fenerbahçe e, skor olarak biraz e, acımasız bir skor yapabilir. Yabancı orta hakem gelirse eğer Nef Arena'da. Bakın bu dediğimi unutmayın. Ama yabancı hakem gelirse. Şimdi sen e, ligde oynadığın gibi Avrupa'da oynamıyorsun. Yani Avrupa'da biraz daha farklı oynuyorsun. Ve aslında oynam olması gereken tarafı Avrupa tarafı ya. Şimdi Galatasaray'a bakıyorsun. Galatasaray ligde oynadığını oynayamıyor Avrupa'da. Hem ciğerler yetmiyor. Hem e, karakter meselesi ya biraz futbol. Senin ligin karaktersiz bir lig nihayetinde. Yani sen burada padişahsın ama orada değil. Yani orada biri çıkar, kral çıplak der. Bugün dediğim gibi sahanın en geri zekalısı Doku'ydu. Pardon, Poku'ydu. Ya Galatasaray Poku'yu yemek üzereydi yani. Öyle bir <laughs> Neyse ben esprileri abartmaya başladım. <laughs> O yüzden yavaş yavaş kapatalım. Dediğim gibi arkadaşlar, yani Fenerbahçe olarak şu an gündemimiz tamamen yabancı orta hakem olmalı. Yabancı orta hakem geldiği takdirde Fenerbahçe gerçekten çok agresif bir sonuç alabilir orada. Bu çok net belli oldu artık. Bu kadar paralar harcanıyor ve Galatasaray'ın bugün e, işte Şalay gibi, Jelert gibi oyuncularını e, bizdeki kanat oyuncuları çiğ çiğ yer arkadaşlar. Açık söyleyeyim. Diyelim ve kapatalım arkadaşlar. Avrupa gecesi şöyle bir e, blok video yapmış olalım. İki takımı da konuştuk. Derbiye yakın zaten derbi önü bir videoda ayrıyeten ekstra bir video gelir arkadaşlar. Diyelim ve sözümüzü noktalayalım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.